Ahri'nin hiç uğraşmayıp Jinx tabii, burada çok fazla seçenek yok. Bir de Lulu.
Jinx Lulu.
Okey. Ben şeye baktım, acaba Thresh düşünürler mi diye ama.
Ufak şakalar yapıldı burada.
Ay yalnız Ruep.
Geri dönüş iptal edilmedi. Ruep'in üzerine agresif sıçralar geliyor. Ama Ruep kendini korumayı başardı bu pozisyonda. Yine de sihirdar büyülerinin ikisini de kullandı.
Yalnız sıçraları yok ve 6. seviye oldu Nakyung burada.
Ve kendini güzel sarkıttı o çalıya. Nike içeri girmeyi başaracak. Burada Zeitnot'un sıçrası olmadığından bahsetmiştik. Aldatan kürenin geri dönüşü tutmasa da ilk kan burada Ahri'ye gidiyor. Osman çıkmayı başaracak bu pozisyondan.
Ay çok iyi yetişti Paixdia.
Üzerine bir skor daha bulmayı başardı Eternal Fire. Wukong son anda düşse de iki skorla birlikte Eternal Fire oyuna başlıyor. Yengece gitmişti ama dönüp aldı. Güzel bir ayartın öpücük aldatan küreyle beraber Selin'in üzerinde tutuştur da var.
Oo, çok güzel.
Ve son yük burada. Nakyung'un son ulti yükü. Ya bir yandan şey de önemli sanki. Tabii burada sen daha doğru yorum yaparsın ama ittirme avantajını... Yalnız Malphite'ın ultisi var.
Yalnız ultisi var Taeyong'un.
Malphite ultisiyle beraber bakalım deneyecek mi burayı? Ulti kullandı sıçrayla beraber.
Oo, yalnız çok iyi play.
Taegyong'dan solo skor geliyor burada. Wukong ultisi Armut'un canını bayağı yıkacak ama Armut 600 can yeniledi orada.
Hala sıçrası var Armut'un. Yalnız Osman yakalanabilir.
Osman'ın canı oldukça az. Armut kaçmaya çalışıyor. Güzel bir sıçra geliyor. Chieftain bir anda odağını Taegyong'a çevirdi. Taegyong'un başı dertte, ultisine başvurmak durumunda kalabilir ama ultiyle içeri giriyor.
Yalnız Rakan da geliyor buraya.
Paixdia içeri girecek. Azir'i Selin'i düşürmeyi başarıyorlar.
Çok güzel yakaladı Paixdia Armut'u.
Rakan'ın gelişiyle birlikte Armut'un da canı azaldı. Ve Eternal Fire bir skor daha bulmayı başarıyor bu pozisyonda.
Burada 3 kişi alt nehirde. Sup tarafında. Biraz Ruep tek kaldı.
Orta koridor kulesi alınacak. Yalnız Wukong ultisi içeri girdi. Flash'in üzerine gidecekler.
Çok kötü yakalandı Flash'e.
Bir kere daha havaya savruldu. Flash'e çıkabilecek gibi görünmüyor bu pozisyondan. Yalnız çıkabilecek mi? Ruep'ten agresif bir ulti. Agresif ulti sayesinde skoru bulmayı başardı.
Zeitnot'un sıçrası yok.
Zeitnot'ta çok kolay bir yeme dönüşecek gibi görünüyor.
Ay hasara bak.
Skor burada. Osman 1-2-3'e gitti. Tabii hani her şeyi bir kenara bırakıp şeyi de söylememiz lazım. Öyle inanılmaz bir altın farkı söz konusu değil. Yalnız Taegyong'un üzerine ikinci kulenin altında, tamam az önce kesemediniz de yani bu biraz fazla oldu. Şimdi orta koridorda Serin'in üzerine bir hamle var. Paixdia içeri girdi. Girdiği gibi dışarı çıktı. Serin'in sıçrası yeterliydi yalnız üst üste kitle kontrol.
Ay bu ne hasar?
Ruep buradan çıkmayı başarıyor. Skoru da almayı başarıyor tabii ki.
Eternal Fire'ın Osman'ın ve Taeyong'un ultilerini beklemesi lazım.
Evet.
Yani Malphite ultisi gelirse Sup burada direkt ace verebilir.
Onlar yapılana kadar isteyecek burada Sup bu Baron'u. İçeri girmeyi başardı ve Osman burada Baron'u çalıyor.
Ay Osman!
Eternal Fire'ın hanesine gidiyor Baron. Çıkmaya çalışacak burada Eternal Fire ve tam bir banka soygunu oldu. Eternal Fire, Osman 1-2-3 içeri girdi, Baron'u çaldı, geri çıktı.
Yani burada ben F'nin biraz daha savaş kovalayacağını düşünüyordum. Özellikle Malphite'ın da ultisi geldi. Karşı tarafta sıçralar yok ama Direkt olarak 50-50'ye gittiler. Orada da
O üzerine bir de orta koridor ikinci kulesi. Bütün ormanı da temizleyebilirler.
yani burada işte tam olarak sanki şey maçı aklıma geldi, İstanbul Wildcats. Padilla yine karşı ormanda yakalanmıştı. Yani yapmalısı gereken tek şey Eternal Fire tarafının minyon dalgalarını beklemek, takımca hareket etmek.
Evet.
Ama yani çok gerçekten basit bir ölüş oldu.
Yani Baron temposu tamamen boşa gitti bu pozisyonda.
Yalnız Serin orada.
Ruep'in başı dertte. Ultisini kullandı ama hızlanan bir Jinx var. Çok iyi bir ulti geliyor.
Ay, Ruepe.
Ulti sıçra kombosu geliyor. Ruep'ten Zeitnot'un canını okudu bu pozisyonda. Üzerine hep buzla birlikte yakalanan bir Chieftain. 2'de 2 yapan bir Osman 1-2-3 ve kovalamaya devam eden Nakyung.
Yalnız yukarıda da Serin yakalandı.
Yukarıda Serin kaçabilecek mi? XD diyor burada Rakan ve Serin'in geri dönüşünü durduruyor. Serin kendi kulesinin altında 1'e 2 pozisyonu isteyecek burada.
Yalnız
Yine havaya savurdular Serin'i. Üzerine bir kalkan gelse de yeterli değil.
Sup ne yapıyor?
Eternal Fire, Eternal Fire ilk galibiyetine gidiyor Japone.
Yani evet, Eternal Fire ilk galibiyetine gidiyor ama Supermassive gerçekten çok ayrık Scarlet.
İlk Nexus kulesi düşecek. Yani Sup'tan agresif, ne bileyim inisiyatif aldıkları bir hamle göremedik henüz bu maçta. Nexus çırılçıplak vaziyette Taegyong'dan iki kişiye ulti ve Eternal Fire felaket başlangıcı durduruyor. Mağlubiyet serisine Supermassive galibiyetiyle son veriyorlar.
Yani
İnanılmaz.